Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'ın güncellemesini inceleyeceğim. Bu Clash of Clans'ın bölüm 1 olacak. Buradan bir bakayım. Arkadaşlar, burada değişiklikler var. Yani değişiklikler var yani kar yağıyor. Arkadaşlar, ben birine saldıracağım. Bunu yenerim aslında. Nasıl? Tamam, belki yenemem çünkü asker saymaz. Neyse. Yok yok, yenemem. Yenemem. Şuradan yeni de bir ordu çıkaralım. Evet arkadaşlar. Bu oyun güncellemeyle daha iyi olmuş. Arkadaşlar, video bir işim vardı, onda duraklattım. Arkadaşlar, yani güncelleme çok iyi. Ama Noel dinimizce günah ama bu oyun olduğu için, yani bu oyunda olduğu için bir şey olmaz. Arkadaşlar, bir işim olduğu için videoyu duraklattım. Yani bu oyun olduğu için bir şey olmaz arkadaşlar. Yani bu gerçek değil. Gerçek kutlamıyoruz Noel'i, bir şey olmaz. Ama gerçek kutlarsan Noel'i, yani Müslüman olarak kutlarsan günah olur tabii ki de. Arkadaşlar, ben videoyu sonlandırayım. Hadi görüşmek üzere. Bu da bir sürü like bekliyorum. Bir de abone bekliyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.